İnsanın gözüne büyük geliyor gece uyanmak. Bazen soruyorum geceye teheccüd namazın var mı sakladığın diye. Hem de sorduğum bazen de beş vakit namazlı arkadaşlar oluyor. Yok diyor, hiç teheccüd namazı kılmadım diyor. Aslında ne kadar da basit bir mantık teheccüd namazı, değil mi? Zaten uyanacaksın, doğru mu? Var mı uyanmama şansınız? Yani sabah namazına kalkmama ihtimaliniz var mı? Mümkün değil. Zaten mecburen uyanacak mısın imsak vaktinde? Uyanacaksın. Uyanmışken yarım saat erken uyandığında bütün iş bitecektir. İmsaktan yarım saat erken uyandığında iş bitecektir. Ama biz orada belki nefsin aldatmasıyla dakika hesabı yapıyoruz. Halbuki dakika hesabı yapmaya da gerek yok. Neden? O esnada sen uykudasın. Ruhunda misal aleminde gezmede. Misal aleminde saatin, dakikanın hesabı var mı? Yok. O yüzden senin için de yarım saat evvelin önemi yok. Zaten her türlü uyanacaksın. Var mı sabah namazına uyanmama şansımız? Var mı öyle bir lüksümüz? Mümkün değil. Zaten her türlü uyanacaksan yarım saat erken uyan, kabrini aydınlatacak, ruhunun ufkuna yürümeye en çok vesile olacak gıdayı al, teheccüd namazıyla Rabbine doğru yürü. Bir insanın gece o saatte kalkabilmesi Allah için çok şey ifade etmesi demektir. Çünkü bir kul kendi üzerine çarpı çekmeden Allah'a yakınlaşması mümkün değildir. Kendi arzuları, istekleri, nefsin talepleri içerisindeki en ciddi şeylerden biri de uykudur. Hatta gece uykusudur. Gece uykusunu Allah için şöyle köşeye atan bir adam, ben benim üstüme çarpı çekiyorum çünkü ben yalnız seni talep ediyorum demiş olacaktır.